Başlatıyorum. Herkese iyi seyirler. Bir dakika.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. Vallahi ne yoğun bir haftaydı değil mi?
Saygılar hocam, ellerinizden öperim. Merhabalar. Vallahi yoğun bir haftaydı. 7 gün boyunca yayın yaptım hocam. Çok yoruldum. Şimdi de bakalım devam etmeye çalışıyorum.
Yani karayolları yönetmeliği değişti, eldiven zorunluluğu geldi, koruyucu başlık, koruyucu gözlük falan derken çok yoğundu.
Allah Allah.
Haberler, şunlar bunlar, herkes de itirazlar, kabullenmeler falan gerçekten yoğundu.
Motor piyasası karışmış yani buradan anlayacağımız üzere.
Şimdi biz dönelim videoya. Bu arkadaşlarımız Manisa İzmir arasında Sabuncubeli burası.
Burası Manisa İzmit yolu.
Tünel açıldıktan sonra bu yol çok boşaldı. Dolayısıyla bu tür sürüşlere arkadaşlarımız oraya gidiyorlar. Vallahi maşallah pist gibi orada yardır yardır genç arkadaşlarımız sürüyorlar. Fakat bazen her zaman bu kadar masum olmuyor. Şimdi bakın Alper sürüyor. Önde de arkadaşı var ama arkadaki değil. Şimdi Alper elini bıraktı. Sağdaki motor yanaştı.
Ne oluyor la?
Alper kontrolü kaybetti ve bu süratte düşüyor.
Yüzle giderken adam düştü ha bak. Videodayız diye basit bir şey gibi <laughs> geliyor olabilir arkadaşlar. Adam yüzle giderken uçtu.
Korumalar çok iyi. Neyse ki bir şey olmuyor. Ne yapıyorsun diye serzenişte bulunuyor. Şimdi baştan bakalım tabii değil mi? Bak Alper burada arkadaşıyla birlikte sürerken şu yokuşa geldiğinde jandarmanın orası burası elini falan bırakıyor.
Aleykümselam.
Yani artık performans
Ha, baksana direkt darlamaya gelmiş. Darlamaya gelmiş.
sürüşünden vazgeçtiği anlamını taşıyor bu. O sırada sağına en sağ şeritten bir motorcu giriyor ve Alper'in şeridine doğru geliyor, orta şeride.
Dengeyi bozuyor.
Bakın dikkatli bakın. Şerit
Ya bu o go-kart'taki ısrarcı akraba. Hani senden daha iyi sürüyorum, seni geçeceğim deyip seni o lastiklere çarptıran akraba bu. Bu o adam. Ne gerek var kardeşim bu adam? Adamın hayatını riske atıyorsun.
değişti, artık Alper'e doğru geliyor. Alper bana çarpmasın diye iyice sola kırıyor. Motorun hakimiyetini kaybediyor. Ondan sonrası az önce izlediğiniz gibi zaten ve gidip kenara çarparak düşüyor. Arkadaşlar yaptığınız şey başkalarını da etkileyebiliyor. O yüzden lütfen dikkatli olun.
Tabii ya.
Bu kadar yanaşmak
Bu tam gaza gelmiş, önüne kırmaya çalışan bebeler. Bir şekilde bir gaza gelmiş bence de.
tehlikeli olabiliyor işte Alper'de olduğu gibi. Bu kazanın sonucunda Alper'e bir şey olmaması
Motoru yeniledim bugün. Motoru yeniledim, bütün bir hayırlı olsun. Alabilir miyim? Hayırlı olsun. Öykücümcüm.
gerçekten çok sevindirici. Geçmiş olsun. Şu Sabuncubeli'nde de bu işleri yapmayın. Şşt.
Ne yapıyorsun?
Aleykümselam. Abone olanlar hoş geldiniz.
Olcay'ın videosuyla devam. Akşam saati. Olcay sürüyor. Önde bir araba gidiyor. Karşıdan bir araba geliyor falan derken bak ne oluyor şimdi. Kü!
Ama babam orada bir yavaşlık var. Gerek yok ki ya. Tam bu da sinyal vermemiş de.
Bir araba geliyor falan derken bak ne oluyor şimdi. Kü!
Of.
Eh be Olcay'cım be. Hadi gel bakalım. Arabada sinyal falan yok, eyvallah tamam. Ama bir bakalım ya. Bak şimdi geliyor. Solda bir yer var. Arabanın burada stop lambaları yanıyor Olcay. Bu stop lambaları boşuna mı yanıyor? Yani o araba belli ki duracak ya da yavaşlayacak. Hemen önlem alman lazım. Bak karşıdan araba geçer geçmez sen de onu geçmeye çabalıyorsun. O da sola dönmeye çabalıyor.
Kötü çarpmış la.
Ne olur şu işaretleri kaçırmayın.
Sinyal vermek de bu kadar zor mu ya? Kardeş. Burada bir sürü kişi araba süreni de vardır. Ya da her gün arabayla yolculuk yapan bir sürü kişi vardır. Sinyal vermek bu kadar zor mu la? Şu ya. Şu kardeşim. Tık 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 bu kadar ya. Bir şey yapmana gerek yok. Dünyanın en basit şeyi ya. Hocam öyle ama Olcay ne yapsın? Ama o, ayık olmak zorundasın. Hocanın kızdığı şey o. Ayık olacaksın. Ayık olmak zorundasın.
Erol. Sürüyoruz. Önde bir araba var. Erol takip ediyor. Çarşı gibi bir yer burası. Bak kalabalık, her şey var. Öndeki araba sola sinyal veriyor.
Sağa dönüyor ama.
Sağa dönüyor.
Sığır çünkü. <laughs> Buna bir şey yapamazsın. Bu dal kavuk.
Kalabalık, her şey var. Öndeki araba sola sinyal veriyor.
Nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? <laughs> Sola verip sağa nasıl dönüyorsun?
Sağa dönüyor.
Ya da daha da bak arttırıyorum. Çok büyük bir eşek olup hani arabanın dönemeyeceğini sanıp sağdan manevra alıp mı sola <laughs> dönmeye çalıştı?
Ya bunu ben bile beklemeyebilirim.
Evet.
Yani şimdi takılmış bir sinyal olsa anlayacağım. Bak ama sinyali bu kadar zaman geçiyor.
Biraz dal kavukluk hocam.
Şimdi verecek. Şimdi veriyor sola. Ondan sonra sağda boş yer bulunca oraya geçiyor büyük ihtimal. Erol da sola sinyal verdi diye haklı olarak sağından geçiyor.
Erol'un burada suçu var mı? Bence gram suçu yok bu adamın. Erol'un yapabileceği hiçbir şey yok. Bence de hiç yok yani. Öyle tahmin et, tahmin et, şunu yaparsın, bunu yaparsın, hiçbir şey diyemiyorum.
Yani şimdi burada gerçekten Erol'un hiçbir suçu yok. Kabahat araba
<laughs> Erol'un tek suçu güvenmek. <laughs>
sürücüsünde. Sola sinyal ver, sağa dön. Hiç sinyal vermese Erol bunu bekleyebilir. Ya bu adam sağa girebilir diye bekleyebilir ama sola sinyal veriyor. Işık 3 kere yanıyor. Tak diye sağa dönüyor.
Yani hani diyorsunuz ya hep ya motorcular hep hatalı, motorcular hep hatalı. İşte her zaman öyle olmuyor. Buyurun görün, daha da var.
Barber. Erol'un evet ekipmanı sağlam.
Vildan'la sürüyoruz.
Bura vallahi Ankara kokusu verdi. Ankara kokusu. Etlik.
Vildan'da eldiven falan yok. Cıbıl eller devam. Eldiven artık zorunlu Vildan Hanım. Şimdi gidiyor, dolmuşlar var ileride. Dolmuş kapıyı falan açıyor, duruyor. Vildan beklemediği bu hareket karşısında dolmuşa vuruyor. Bak şimdi burada makası attık. Devam ediyoruz. Yapıştırdık da gazı. Sağda bir minibüs durmuş. Soldaki de duruyor.
Minibüslerin arasında yani minibüs diyorlar da ben minibüs değil arkadaşlar. Dolmuş diyelim. Bu dolmuşların arasındaki bu müşteri yarışı mı müşteri savaşı mı ne varsa, anladın mı?
Nerede duruyorlar? İkisi de tam yaya geçidinin üzerinde.
Harbi bir de yaya geçidinde duruyorlar la.
İkisi de ne yapıyor? Yolcu indiriyor. Ya sağdakini hadi anladık olmaz da soldakine ne oluyor? Ya yolcu orası yaya geçidi. Yolcu indirme bindirme yeri mi orası? Yaya geçidi. Yanlış anlaşılmış beyler. Yani ya bu Vildan Hanım'a bir şey olsa ne olacak ya?
Bak şu da vicdansızlık ya. Bence bu dayı vicdansız değil. İleride duracak, inecek.
Hale bak.
Göremedik.
Evet, Yusuf
Oo, Şile.
galiba gidiyor. Bir grup arkadaşlar yolda nasıl güzel görüyorsunuz. Sürüyorlar. Yusuf da sağdan sağdan gidiyor vallahi. Yani ormanı seyrediyor, orayı seyrediyor, burayı seyrediyor falan derken tam şurada dikkati dağılıyor Yusuf'un ve
<laughs> Yusuf'un dikkati dağılıyor diyor. <laughs> Yusuf.
hop kenara çıkıyor. Ormanda gezinti. Be Yusuf'cum ya.
Yusuf'un dikkat dağılmış.
Lütfen dikkatinizi sürüşe verin arkadaşlar. Yani dikkatinizi dağıtacak şeylere odaklanmayın. Dikkatinizi sürüşe verin. Dikkat edin yani ondan
Al işte o dikkati <laughs> dağıtırsan olacağı bu.
sonra bak ya burada o direğe çarpsaydı ağır bir kaza olabilirdi değil mi? Neyse ki hoplaya zıplaya burada
Yusuf'u.
ormana doğru gidiyor.
<laughs>
Büyük geçmiş olsun. Aman dikkat.
Biri bığladı mı?
Red zone. Sakar mı burası da?
Red Zone.
Hadi yapıştır. Oh içeri doğru. Güzel de yatırdı motoru. Ama ve lakin her şeyin bir limiti var. Öyle
Vallahi motorda onu yatırdı.
değil mi? Her şeyin bir limiti var. Bak ayakkabı ayakkabı hepsi çıktı.
Yine iyi kalkıyorlar vallahi yerden. Burada geliyor, araba da var. O yüzden
Bu arada şu renk çorap giyen adam mazlumdur kardeşim. Ben bu adamın saf iyi niyetli bir insan olduğunu düşünüyorum. Bu adamla tanışmam lazım.
belki de ama arabayı geçtikten sonra içeri kat ediyor.
Teoriyi doğrulamam lazım.
Çıkışta haliyle biraz dışarı gidince biraz daha yatırayım da orada kalayım düşüncesiyle fazla yatırıyor ve lastik sınırlarını aşıyor motosiklet. Bak ayakkabı kaldı yolda, gördün mü? O yüzden
Mazlum çorabı ya. Hafif gri.
motor ayakkabısı diyorum, geçmiş olsun.
Beyaz mıymış lan o? Beyazmış amına koyayım ya. Teori iptal.
Ömer'le sürelim. Kavşakta Ömer durdu. Çok güzel bekliyor bak orada. Hah dedi, sinyal verdi, ben geçeyim dedi. Yine dur levhası
Bak bizim o çiftçi dayı gelecek. Hatırlayanlar vardır. Bizim çiftçi dayı gelecek yine. <laughs> Spawn olacak.
var. Burası bir dönel kavşak değil. Dur levhasında durmuyor ama yavaşlıyor ama durmuyor. Ve hop yerde. Ben acemi bir sürücü olduğunu düşünüyorum. Ömer ya da arkadaşı, kim kullanıyor bilmiyorum da skuterı.
Bence de. Kesinlikle acemi ya.
Şu kavşaklara dikkat arkadaşlar ya. Kavşaklarda birçok etken var çünkü. Lütfen dik ve yavaş bir şekilde kat edelim. Olur mu? Yoksa böyle
Ama yolda çok kaygan la. Sanki tereyağı dökülmüş gibi.
durumlar olabiliyor. Yani lastiklerine bağlı, kavşağın durumuna bağlı falan ama kavşaklar özellikle dikkat edilmesi gereken yerler.
Baksana parıl parıl parlıyor la.
Başka bir Ömer arkadaşımızın videosundayız. Oh, Ömer durmuş trafikten, yapıştır yapıştır en sağ şeritten gidiyor.
Ömer dikkat et. Ömer bak buradaki açıklıklar boşa değil Ömer.
Bakalım ne olacak. Bir şey olmasa burada yeri yok değil mi videonun? Bir şey olacak illaki yani.
Sağa dönüşte patlayacak Ömer. Sağa dönüşte patlayacak. İyi izleyin.
Ne var orada? Ne var orada gördün mü?
Benzinlik. Var abi var, o gelir.
Ya orada ne var? Benzinci var. Değil mi? Benzinlik var. O zaman araba oraya döner mi?
Dönen de var. Döner.
Döner tabii. Yol da var. Bir şey de var. Yani şimdi burada arabaların dönmesi, çünkü sizi beklemiyorlar ki.
Neymiş?
Araba oradan birinin geleceğini düşünmüyor, inanın bana. Yapmayın.
Aleykümselam.
Enes'le devam edelim. Enes de aralardan derelerden. Arkadaş şuradan gitmeyin de. Gidiyorsanız da
Buna korktum lan.
bunlara hazırlıklı olun.
Farklı bir yere odaklanmıştım.
Yani gitmeyin, bakın baştan söylüyorum. Ama gidiyorsanız her aracın oradan dönebileceğini düşünün. Çünkü o araç sizi beklemiyor. Ben diyor en sol şeritteyim ya da en sağ şeritteyim. Araba geçemez ki diyor. Motorcu beklemiyor ki. Bak fikir değiştirdi. Oraya
Fikir değiştirdi. O baktı etti, ulan döneceğiz mi dönmeyeceğiz mi, en son döneyim dedi.
dönmeye karar verdi. Sen derdine yan, alkışlaya dur sen daha. Geçmiş olsun.
Aleykümselam.
Naif'le
Woman mı? O woman yazan. Çık lan dışarı, çık! Banlayın onu. Benim chatimde böyle bir şey olamaz. Utanmaz arlanmaz. Allah Allah. <laughs> Tribüne oynadı. <laughs> Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Esprimiz bitti.
sürelim. Bak şimdi.
Bak işte. Abi dönüş yasak.
Naif diyor ki dönüş yok oradan diyor. Bari sinyal verseydin bey amca diyor. Ne kadar haklı değil mi?
Kral.
Ama şu araya girmeyin işte bak. Bak sol dönüş yasak. Naif son derece haklı ama şu araya girmek de bu işi biraz kaşımak anlamına geliyor.
Erkekler ya. Erkekler ya.
Yani sen oraya girersen o araba oraya dönebilir. Bunu düşünün. Bak hep aynı kazalar değil mi?
Bu ara kızlarla biraz arayı iyi tutmak lazım. Onlara çok zıtlaştım bu ara. Biraz arayı yumuşatmak lazım arkadaşlar.
Dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Dikkat ede ede canımız çıkıyor ama hadi bakalım. Bak hepsi dönüyor. Araba tam dönüyor.
Ay.
U dönüşü yasak levhası da yok.
Ama abi bak bir şey diyeceğim. Kızını taşıyorsun. Kızını arkada motorda cips yedirtme abi. Önemli bir şey ya.
Hepsi dönüyor. Araba tam dönüyor. U
Kız arkada cips yiyor abi ya. Buna da dikkat et.
dönüşü yasak levhası da yok. Döner. Kırmızı ışık. Bak kırmızı ışık sağdaki taksiye bak hareket etti. Kırmızı ışıkta hareket etti. Onun arkasındaki taksi de hareket ediyor bak.
<laughs> Oğlum durmuyor bir de devam ediyor lan.
Arkadaşı sürükleye sürükleye hareket ediyor. Kırmızı da hareket ediyor.
Yamyama bak. Ana.
Motorcu suçlu. Öyle mi? Hareketteki taksi sağdaki taksiye bak hareket etti. Kırmızı ışıkta hareket etti. Onun arkasındaki taksi de hareket ediyor bak.
Bak. Adamı ezecek baba baba hala devam ediyor.
Arkadaşı sürükleye sürükleye hareket ediyor.
Hala devam ediyor.
Kırmızı da hareket ediyor. Motorcu suçlu. Öyle mi? Mustafa, ah!
Ne oluyor lan?
Mustafa'nın üstüne çıkıyor ya hanım abla. Mustafa'nın üstüne çıkıyor. Motorcu
Oğlum geçen bir yere gidiyordum. Hatta gidiyorduk Tuğkan abiyle. Ulan arabada gidiyorduk. Kanka bir anda kasalı araba, tamam mı? Birden tam köprünün altına gireceğiz. Birden tık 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 tak yana bir koydu, şöyle durdu. Dedik aha kavga var. Ben dedim ulan araya kaynamayak. Biri silah milah çeker, <laughs> bir şey olur, arada kalırız. Çünkü en öndeki arabalardan biri benim. Direkt daha durmadan araba sola kırdı gibi ben de sağa kırdım, köprü üstüne çıktım. Ondan sonra köprü üstüne tam çıkma yerinde durdum. Sola doğru dedim mevzu varsa izleyelim. Durdum. Sola döndük. Ondan sonra dedim lan bir şey mi oluyor falan. Adamın böyle slow motion ayakları böyle arabanın altından ayakları böyle gözüküyor. Dedim aa mevzu çıkacak çıkacak. Hani şey bekliyorum. Lan sen hayırdır lan falan diye bekliyorum. Adam ilerledi döndü. Baktık böyle. Abi içeride kavga var. Şey abi içeride trafik kazası var da yolu o yüzden kapamak zorundayız dedi. Devam edin dedi. O yüzden dolayı herkes sağa döndük. Oradan devam ettik.
Yani bir anda ortalık karışabilecekken farklı farklı şeyler yaşanabiliyor.
Haksız. Ahmet Beyli yolu. Of! Hii!
Aman.
Teğet geçti. İzmir Kuşadası Ahmet Beyli yolu bu. Seferihisar tarafı. Oo, freni basıyor burada. Bastıkça motor
İyi bakalım abi, eyvallah.
dikleşiyor tabii. Dikleştikçe araba çok güzel kaçıyor. Yoksa kafa kafaya gelirlerdi vallahi. Buraya kadar utanmadık. Bundan sonra utanalım. Efendim yaya görünümlü skuterlar var burada.
Bak yuh be.
Ya da skuter görünümlü
Zafer Hoca bir ekip tutacak aslında. Bu ışıkla burada bekleyecek. GTA'daki gibi gelene bir koyacak motordan düşecek. Gelene bir koyacak motordan düşecek.
yaya daha doğru olacak bu. Utandık mı? Ya niye utanacağız canım? Furkan yayaya yol veriyor.
Abi arkadan bak. Arkadan çok feci geliyor.
Aferin Furkan. Bak şimdi. Geleni gördün. Bu yol verir mi adama ya?
Ezecekti lan.
<laughs> Bu yol verir mi adama ya? Selçuk sağa doğru dönüyor. Karşıdan gelene bak. Ya Tosuncuk nereye gidiyorsun abicim sen? Ne yapıyorsun? Orada biri sana çarpsa ailene ne diyeceksin ya?
Lan.
Ben ters yönden tek yönden geliyordum da bıt bıt da bıt bıt.
Elmacık.
Of. Devam.
Aslında mesela utandık bölümünde biz küfür ederek bu adamları utandırabiliriz. Zafer Hoca'nın öyle bir tutumu yok. Ama ben küfür ederek belki o adamı utandırabilirim. Tetikleyebiliriz adamları. Ha biz burada hep beraber adama sövmeye bir başlasak. Sövmeye bir başlasak adam otomatik olarak ortaya çıkar. Bana niye küfür ediyorsunuz falan filan diye. Oradan da cezayı bir yapıştırırız. Sonra avukatı size ulaşsın. Ya amına koyduğum şerefsizi orada onu yaparken utanmıyor da avukatı bana dava mı açacak bir de?
Kaan. Kuşadası girişi. Bilirim. Sağdaki köpeğe bakın şimdi. Bak. Araçlara kırmızı yandı, yayalara yeşil yandı. Seninkine bak.
Bak.
Bak, geçişin güzelliğine bak. Utandık mı? Bak biraz olsun şu videodan utandık mı?
Nerelerdeydin abi? Geldim. Hamit oyunda. Kardeşim benim.
Sınav başladı. Dikkatli dikkatli seyredin bakalım.
Bu video hızlandırılmış.
Hadi bir sürü fren lambası yandı önde. Trafik yavaşladı. Durma noktasına geldi. Biz de durduralım bakalım.
Ne beklenir? Hocam şurada sola doğru herkes gitmeye çalışıyorsa şurada bir kaza beklenir. O kaza rotasyonel değerlendirildiği zaman sansasyonel bir şekilde sağ taraftan logaritmasını aldığım zaman şu taraftan çok feci bir taksi hızlı gelecek, buraya girip duracak.
Salih ne beklesin? Yoksa hiçbir şey beklemesin. Aralardan carttırı curttırı böyle sağdan bir makas, soldan bir makas yapıştırsın mı? Yapıştırmasın. Neden? Bak göreceksin şimdi nedenini.
Gördün mü?
Belli abi, bir şey oldu belli orada.
Çöp toplayıcının şeyi galiba bu çöp birikintisi torbası.
Fazla yükü bırakmış kaçmış.
Çöp torbası diyenler kazandı. Tamam. Emre devam ediyor. Hın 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 sağa dönecek ve durdurduk.
Ben gördüm. Yaya yola çıkıyor ve yayaya burada vurup taklaya attıracak.
Ne beklenir? Ne beklenir burada?
Yayayı taklaya yatıracak direkt.
Hadi bakalım söyleyin ne beklendiğini. Emre ne beklesin? Yaya. E tabii sağa dönüş var ve görüşün yok Emre'cim ya. Bekle. Serkan. O yol daraldı. Tek şeride düştü. Ne beklesin Serkan? Hadi bari bunu bilin diye çok fazla ipucu verdim. Artık bunu da bilemezseniz terk edin bu siteyi.
Arkadan gelen araç darlayacak, öne geçmeye çalışacak.
Bildiniz değil mi?
Ya.
Araba gelir böyle bodozlama Serkan'ın önüne dalar. Serkan da ona kızar haklı olarak. Ama motorcu suçlu. Tabii. Ufuk orada bir dönel kavşak, tersten dönen bir okul taşıdı. Ya okul taşıdı.
Allah ne olacak? Bir daha mı ters dönecekler? Ne olabilir ki? Bu da ters dönecek o zaman.
Bak tersten dönene bak. Ve arkasından bu da.
Ana. Misafir plaka bu Suriyelidir. Ami ben takip et Suriye ben anlama. Bu bence öyle. Bu bunun şeyine burada böyle kurallar.
Okul taşıdı. Bak tersten dönene bak. Ve arkasından bu da. Arkasından bu da tersten ve devam ediyor ya adam. İnanılmaz. Ders bölümüne geldik. Hüseyin'in arabasındayız. Bodrum Gümüşlük yolu en sevdiğim motor yollarından biri.
Tabii hocam bu yolun sevmeyen mi var hocam?
Ama radar oluyor ha, dikkat edin. Bak şimdi şu sağdakine bak.
<laughs> Ay.
Oh!
Aman diyeyim.
Gördünüz mü? Dur dur. Bir daha Gümüşlüğün güzelliğine kapıldık. Bak şimdi.
Of çok severim, her sene giderim.
Gidiyor oradan sağdan, en sağdan gidiyor ve
MA plakalar misafir plaka. O yüzden dedim ya işte Suriyeli diye.
arabayı geçmeye karar veriyor. Aynaya bakıyor. Aynaya bakıyor. Ama yeterli mi? Aynaya bakması değil. Ne yapması lazım burada?
Şöyle bakış atacak.
Programı izleyenler biliyor çünkü sık sık tekrarlıyorum bu olayı. Buyurun, aynısının simülasyonu. Bak şimdi geliyor burada. Aynaya bakıyor değil mi arkadaşım? Gördüğü
Namaz mı kılıyorsun abi? Ne alaka lan, omuz üstü bakış attım. <laughs>
yer bu yeşil taralı alan. Görmediği yerde kocaman bir araba var.
Omuz üstü şöyle bakış ya.
Aynı Hüseyin'in videosunda olduğu gibi. Ve o arabayı görmediği için çıkıyor.
Peki ne yapsaydı o arabayı görürdü
Omuz üstü bakış hocam.
arkadaşlar? Önemli bir konu biliyorsunuz. Kör nokta diye bir şey var, değil mi? Kör noktalar var ve biz bunlara iki çeşit bakışımız var. Biri omuz üzeri bakış. Şerit değiştirmeden önce çok kısa bir şey var mı diye bakıyoruz. Manevra yapmadan önce özelliği burada. Çok kısa, uzun bakarsan da hayatın değişebilir. Kısacık bakıp devam edeceksin. Bunu yapsaydı arkadaşımız hiçbir şey olmayacaktı.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi bu konuda anlaştıysak efendim, Petrol Ofisi Maxim Oto Motosiklet Yağları'na bir teşekkür edelim. Ardından yolda iki
Ha, bu video 10 Kasım. Ha, 9 Kasım'da atılmış. Doğru lan, biz kaç gündür yayın açmıyoruz.